MasterChef yarışmasıyla ünlenen şef Esra Tokelli'nin bir süredir hastanede tedavi gören annesi, ameliyat sırasında hayatını kaybetti. Yaşadığı acıyı sosyal medya hesabından paylaşan Tokelli, "Canım annem Hülya Tokelli'yi ameliyatta gelişen bir komplikasyon sebebi ile kaybettik," ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye ile adını duyuran ve sonrasında kendi mekanını açan Esra Tokelli, annesinin ölüm haberiyle yıkıldı. Yaşadığı kalp rahatsızlığı nedeniyle bir süredir Üsküdar'daki bir hastanede tedavi gören Esra Tokelli'nin annesi Hülya Tokelli, ameliyat sırasında hayatını kaybetti. Aldığı ölüm haberiyle yıkılan Tokelli, Instagram hesabından annesiyle fotoğrafını paylaşarak, "Canım annem Hülya Tokelli'yi ameliyatta gelişen bir komplikasyon sebebi ile kaybettik," dedi. Hülya Tokelli, 26 Mayıs Perşembe günü Fatih Karagümrük Camii'nde okunan ikindi namazının ardından memleketleri Balıkesir'de defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.